Merhaba arkadaşlar, ben Kader. on beş yaşındayım. İki yıl önce milyarder bir aile beni evlat edindi. Böylece hayal bile edemeyeceğim bir hayatım oldu. Şimdi size bu sürede yaşadıklarımı iyi ve kötü yanlarıyla anlatacağım. Hikayemi ilginç bulacağınıza eminim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Babam ben bebekken bizi terk etmiş. Annem her fırsatta onun iyi biri olmadığını, bizi bırakıp gitmesinin bizim için çok daha iyi olduğunu söylerdi. Ancak ben yine de akşamları işten gelen babamı kapıda karşılamayı ve onun bana kızım diyerek sarılmasını hayal ederek büyüdüm. Annemin bir mesleği yoktu. Bulduğu her işte çalışırdı. Sağlığı bozulunca uzun süre işsiz kaldı. Bana bakamadığı için dokuz yaşındayken beni mecburen yetimhaneye bıraktı. Ama her hafta mutlaka ziyaretime geliyordu. Durumumu düzeltince güzel bir ev tutacağım. Yine birlikte yaşayacağız diyordu. Ancak sokakta yaşıyordu ve söylediği gibi bir hayatımızın olması artık çok uzak bir ihtimaldi. Ertesi yıl annem beni ziyarete gelmemeye başladı. Bu normal olmadığı için tabii endişelendim. Yetimhanedeki çalışanlardan yardım istedim. Onların araştırmaları sonucunda hastalığı kötüye gittiği için annemin hastaneye yatırıldığını öğrendim. Bir süre sonra ölüm haberi gelince dünya başıma yıkıldı. Çok küçük olmama rağmen annemin hayatını yoksulluk yüzünden kaybettiğinin farkındaydım. Yetimhanede bize iyi bakıyorlardı. Ama yine de hepimiz evlat edinilmeyi, bir ailemizin olmasını çok istiyorduk. Yetimhane yönetimi, evlat edinmek için gelen ailelerin isteklerine uygun çocukları onlara önerirlerdi. Onlar da seçenekleri değerlendirir, çocuklarla tanışır, sonra da seçimlerini yaparlardı. Aileler genelde dört beş yaşında çocukları tercih ediyorlardı. Bu yaştaki çocuklar bebeklikten çıktığı için bakımları kolaydı ve halen küçük olduklarından onları kendi istekleri gibi yetiştirebiliyorlardı. Bense on üç yaşına gelmiştim. Ergenliğe girdiğim için evlat edinilme ihtimalim daha da azalmıştı. Hatta artık neredeyse yoktu. Bir gün yetimhane müdürü beni çağırdı. Bir ailenin kriterlerine çok uygun olduğumu, beni onlarla tanıştırmak istediğini söyledi. Bu ailenin sekiz yaşında bir oğulları varmış. Başka çocukları olmamış. Oğulları ileride yalnız kalacak diye endişe ediyorlarmış. Ona destek verecek bir ablası olsun istemişler ve benim yaşlarımda bir kızı evlat edinmeye karar vermişler. Benim için büyük bir sürprizdi. Birazdan müdürün odasına geleceklerdi. Onları beklerken heyecandan ayaklarım titriyordu. Neyse ki tanışmamız harika geçti. Beni çok sevdiklerini, oğullarına kesinlikle iyi bir abla olabileceğimi söylediler. Yetimhane müdürü bunun üzerine, Kader eşyalarını toplayıp arkadaşlarınla vedalaş. Yeni ailen başka bir şehirde yaşıyor. Seni bugün alıp gidecekler deyince kulaklarıma inanamadım. Nihayet benim de bir ailem olacaktı.
Yetimhanenin önünde bizi üç lüks araba bekliyordu. En öndekine bindik. Diğer ikisi bizi takip etti. İlk kez uçağa binecektim. Havaalanını sadece filmlerden biliyordum. Yeni anneme bana havaalanından mı uçak bileti alacağız deyince gülümsedi. Bilete ihtiyacın yok tatlım dedi. Havalimanına geldiğimizde ne demek istediğini anladım. Yeni ailemin kendilerine ait bir uçağı vardı. Ben tabii onların milyarder olduğunu henüz bilmiyordum. Servetlerinin kaynağı ise dünyanın farklı yerlerindeki altın ve gümüş madenleriymiş. Bu kadar zengin bir ailenin beni evlat edinmesini ancak rüyamda görebilirdim. Ama çok şükür bu bir rüya değildi. Yetimhane müdürü başka bir şehre gideceğimizi söylemişti. Fakat uçak bir şehre değil, bir adaya indi. Okyanusun ortasındaki bu ada elbette onlara aitti. Kocaman adada tek bir tane ev vardı. Hayatımda gördüğüm en büyük binaydı. Bunlara malikane dendiğini bile bilmiyordum. Evin yakınındaki iskelede bir gemi bağlıydı. Söylemeye gerek var mı? O da elbette yeni ailemindi. Daha sonra ona gemi değil yat dendiğini öğrenecektim. Henüz farkında değildim ama bir gün içinde milyarder hayatı yaşamaya başlamıştım. Burada erkek kardeşim Pamir'le tanıştım. Hiç sekiz yaşındaymış gibi değildi. Tam bir yetişkin gibi giyinmişti. Artık onun ablası olacaktım. Ona sarılmak için hamle yaptım. Ama Pamir geri çekildi ve soğuk bir ifadeyle bana elini uzattı. Ben de elimi uzatıp merhaba Pamir, ben Kader dedim. Pamir yüzünde hoşnutsuz bir ifadeyle Kader mi diyerek annesine baktı. Anlaşılan ismimi beğenmemişti. Annesi yani yeni annem bana döndü. Tatlım, bizim camiamızda daha modern isimler kullanılıyor. Sana bundan sonra Kader yerine Yasmin diyelim mi dedi. İsmimin eski moda olduğunun farkındaydım. Ama sonuçta onu bana annem koymuştu. Ancak sesimi çıkaramadım. Kafamı sallamakla yetindim. Evde bir sürü çalışan vardı. Aşçılar, şoförler, uşaklar, hizmetçiler. Bunun dışında bir de sadece bana özel bir hizmetçinin olduğunu söylediler. Bu kişi yanıma gelip size odanızı göstereyim dedi. Benden dört beş yaş büyük bir kızdı. İsmi Meltem'miş. Beni odama götürdüğünde gözlerime inanamadım. Bu oda bile burası bir milyarderin evi diye bağırıyordu. Beş kişinin sığabileceği büyüklükte bir yatak, etrafta koltuklar, duvarlarda tablolar vardı. Ben on üç yaşında bir kızdım. Bu oda ise İngiltere Kraliçesi'nin yatak odasına benziyordu. Meltem'den yeni ailemle ilgili biraz bilgi almak istedim. Başta çekindi ama sonra beni kendine yakın bulduğu için anlatmaya başladı. Aile yazın birkaç ayını bu adada geçiriyormuş. Yeni annem otelde kalmayı sevmediği için pek çok şehirde evleri varmış. Hepsi de birbirinden lüksmüş. İskelede gördüğüm en ufak yatlarıymış. Asıl kullandıkları bundan üç dört kat büyükmüş. Meltem'in her söylediğinden sonra şaşkınlıkla gerçekten mi diyordum. O da gülerek gerçekten diye cevap veriyordu. Öyle acayip şeyler öğrendim ki o konuşmada yirmi otuz kere gerçekten mi dedim.
Ertesi gün tuhaf bir şey oldu. Evde bir sinema salonu vardı. Pamir'le orada film izliyorduk. Meltem geldi ve yeni babamın beni çalışma odasında beklediğini söyledi. Gittiğimde yanında takım elbiseli bir adam olduğunu gördüm. Yeni babam, ailemize hoş geldin kızım. Seni avukatımız Oğuz Bey'le tanıştırayım. Halletmemiz gereken birkaç yasal konu var dedi. Avukat, Yasmin Hanım, bazı konularda sözleşmeler hazırladım. Her birini okuyup imzalamanızı rica ediyorum deyince tabii çok şaşırdım. Sonrasında avukat belgeleri bana tek tek verdi ve ne hakkında olduklarını söyledi. Bu belge isim değişikliği için. Mahkemeye başvuracağız ve isminiz Yasmin olarak değişecek. Bu belge ise mirasla ilgili bir sözleşme. İleride size de mirastan pay verilecek. Ama Pamir Bey'in alacağı miktardan daha az olacak. Bu sözleşme ise sosyal medya kullanımı ile ilgili. TikTok, Instagram gibi yerlerde hesap açmanız ve herhangi bir yerde aileyle ilgili bilgi paylaşımı yapmanız yasak. Son olarak bu sözleşme ise harçlığınız için. Size her ay burada yazılan miktarda harçlık verilecek. Daha fazlasını talep edemeyeceksiniz. Avukat bunları söyledikten sonra bir kalem uzatıp lütfen her sözleşmenin altına imza atın dedi. Bu hiç hoşuma gitmemişti ama karşı çıkmam mümkün değildi. Mecburen hepsini imzaladım. Adada bir ay kadar kaldık. Hiç hayal ettiğim gibi bir hayat değildi. Pamir ve yeni babam bana karşı mesafeliydi. Yeni annem benimle ara sıra konuşuyordu. Ama o da genelde Pamir'le aranız nasıl, birlikte neler yapıyorsunuz gibi şeyler soruyordu. Söylediklerim ne yazık ki onun duymak isteyeceği türden şeyler değildi. Yeni kardeşimle yakın bir ilişki kurmak istiyordum ama bu mümkün değildi. Çünkü Pamir aramıza yüksek bir duvar örmüştü. Yeni babamın bazı işleri olduğu için bir sabah adaya özel jetimiz geldi ve bizi alıp Londra'ya götürdü. Bir süre sonra da Tokyo'ya gittik. Orada sadece üç gün kaldık. Ardından ailenin asıl yaşadığı şehre uçtuk. Bu yolculukları hep özel uçakla yapıyorduk ve gittiğimiz şehirlerde kendi evimizde kalıyorduk. Ben küçükken dünyanın farklı ülkelerine seyahat etmeyi çok isterdim. Fakat bu yolculuklar hiç de hayal ettiğim gibi değildi. Güvenlik gerekçesiyle neredeyse hiç dışarı çıkmıyorduk. Bir evin içindeyken de o sırada Londra'da veya Tokyo'da olmanız elbette fark etmiyordu. İki buçuk yıl önce mafya Pamir'i kaçırma girişiminde bulunmuş. Neyse ki korumalar onlara engel olmuşlar. Adamlar polis sorgusunda Pamir'i kaçırıp elli milyon dolar fidye isteyeceklerini itiraf etmişler. Bu olaydan sonra güvenlik önlemleri iki üç kat arttırılmış. Hatta Pamir'in okula gitmesi tehlikeli bulunmuş ve eğitimine evde özel öğretmenlerle devam etmesine karar verilmiş. Artık ben de onların kızı olduğuma göre aynı güvenlik önlemleri benim için de geçerliydi. Bunu öğrenince resmen yıkıldım. Kendimi inanılmaz yalnız hissediyordum. Okula başlamayı, yeni arkadaşlar edinmeyi dört gözle bekliyordum. Evde eğitim alırsam çevremdeki tek çocuk Pamir olacaktı. Ve o da benden hiç hoşlanmıyordu.
Evlat edinilmeyi, bir ailemin olmasını her zaman çok istemiştim. Fakat hayal ettiğim kesinlikle bu değildi. Yeni ailemin çok zengin olması başta hoşuma gitmişti. Ancak gördüm ki her şeyin fazlası zararlıydı ve buna aşırı para sahibi olmak da dahildi. Bence Pamir de yaşadığı hayattan memnun değildi ama bunu itiraf etmiyordu. Yeni annem iş için başka bir şehre gitmişti. Ondan habersiz yetimhaneye dönmeyi düşündüm. Ancak sonra bu şekilde davranmayı doğru bulmadım. Onu bekledim. Geldiğinde karşısına geçtim. Pamir'in bir ablaya ihtiyaç duymadığını, beni hiçbir zaman kabullenmeyeceğini söyledim. Bana hak verdi. Haklısın tatlım. Maalesef başarısız bir deneme oldu. Sen dilediğini yapmakta özgürsün dedi. Yetimhaneye geri dönmek istediğimi söyledim. Fakat o bana başka bir öneride bulunarak bir anda hayatımı değiştirdi. Özel bir yatılı okulda okuyacaktım. Tüm masraflarımı elbette onlar karşılayacaktı. Liseden sonra üniversiteye gidersem bunun için de bana burs vereceklerdi. Şu an İsviçre'de mükemmel bir özel okula gidiyorum. Çok pahalı bir yatılı okul olduğu için elbette buradaki çocukların aileleri epey zengin. Fakat bildiğim kadarıyla aralarında milyarder yok. Bu arada yeni annem beni zaman zaman arıyor ve yaz tatilini onlarda geçirmem için ısrar ediyor. Hatta bir keresinde Pamir arayıp o da davet etti. Galiba yazı adada geçireceğim. Eğer ilginç bir şey olursa size mutlaka anlatırım. Şimdilik hoşça kalın.